Merhaba Kanal beş izleyicilere. Tekrar hayırlı akşamlar. Ee, bu akşam İbrahim Hocam, Halil Er Hocam'la, İlahiyatçı Yazar Hocam'la birlikte e, Medeniyetimiz Ramazan Özel programında orucun mahiyetiyle ilgili konuşacağız. Hocam tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Ramazan ayı yavaş yavaş ilerliyor. Ee, bugün inşallah e, orucun mahiyetiyle ilgili konuşacağız. Ee, isterseniz buyurun orucun mahiyetiyle ilgili bir girizgah yapın, bir başlayalım.
Şimdi Ramazan güzel gidiyor. Öncelikle onu söyleyeyim.
Evet.
Ee, yani en azından bizim bölgelerde güzel gidiyor. Başka bölgede sıcak mıdır bilmiyorum ama e, sonuçta oruç e, bir irade eğitimidir. Yani bir eğitimdir. Yani salt bir e, yeme içmeden kendini uzaklaştırma değil. Bu bir eğitim, uygulamalı eğitim. İslam'ın getirdiği e, ibadetlere baktığımız zaman ibadetlerin, ibadet onların ötesinde aynı zamanda Müslümanın kimliğinin oluşturulması, şahsiyetin oluşturulmasına dönük bir e, mahiyet kazandığını da görüyoruz. Namaz mesela, oruç, hac. Mesela hac e, dünyadaki Müslümanların bir anlamda yıllık içtimasıdır. Değil mi?
Evet.
E, oruç, zekat, sos, toplumsal dengesizlik, özellikle ekonomik dengesizliğin e, düzeltilmesi, fakirlerin durumunun görülmesidir. Oruç ise e, bu işin açlıkla terbiye edilmesi noktasıdır. Tabii açlık birinci unsur ama bunun içerisinde diğer dürtülerimizin de terbiye edilmesidir. Dolayısıyla oruç e, bir eğitimdir. Hepimiz toplum olarak bu eğitimi yaşıyoruz. E, bunları şimdi içeriğini yavaş yavaş programımızın ilerleyen saatlerde anlatacağız.
Evet hocam. Hocam isterseniz orucun e, farzlarından başlayalım.
Evet.
Orucun farzları nelerdir? E,
Şimdi farziyetten önce vaktinden başlayalım.
yani orucun vakti,
Yani oruç ne zaman başlar, ne zaman biter? Kısaca bir değinelim.
evet.
Şimdi orucun ne zaman başlayacağı ile ilgili ayet var. Sabit bir ayet. Ayet şöyle buyuruyor. Sabahın beyaz ipliği siyahın ipliğinden ayırt edilinceye kadar yiyin için.
Evet.
Ayet çok ilginç. Siz edebiyatçısınız, daha iyi bilirsiniz. E, mecaz ifade kullanılmış. Beyaz iplik, siyah iplik. Beyaz iplik, siyah iplikten ayrılıncaya kadar. Hatta bu ayetin ilginç, hoş bir hikayesi de var.
Tezatlık var.
Ee, sahabenin birisi bu ayeti duyunca <laughs> gece beyaz iplikle siyah ipliği yastığın altına koyuyor.
Evet.
Ondan sonra sabah ona bakıyor, sürekli kalkıyor, ona göre kendini hazırlayacak. Tabii beyaz iplik, siyah iplik birbirinden ayrılınca da deyince kadar gün doğmuş oluyor.
Evet.
Ee, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gidiyor. Ben diyor denedim ama olmadı diyor. Peygamberimiz gülüyor ona. Ee, ve onun mecaz olduğunu kendisini ifade etmiş oluyor. Yani bu da Kur'an'ın diliyle alakalı bir durum.
Evet.
Kur'an'da edebi bir dil kullanılmış, yeri geldiğinde mecaz kullanılmıştır.
Ama bu mecazda ben şunu da aynı zamanda görüyorum. Beyaz iplikten ve siyah iplik dediği zaman aslında şafaktan bahsediyoruz. Yani fecri sadıktan bahsediyoruz. Fecri sadıkla fecri kazip arasındaki fark şudur. Fecri kazip yani yalancı fecir dik gelen bir ışıktır. Fecri sadık ise yatay gelen bir ışıktır.
Hı hı.
Yani ip gibi yatay dümdüz bir ışık ortaya çıkınca, siyah ışıktan ayrılıncaya kadar öyle ip gibi ince bir ışık gelince ne yapacaksınız?
Evet.
O zamana kadar yiyip içeceksiniz. Yani bu aslında şimdi bu konu çok tartışılıyor. İleride imsak konusunu biz ayrı bir başlık altında işleyeceğiz.
Evet.
Çünkü Türkiye güncellikle çok konuşuluyor ama yeri gelince bir iki cümleyi de belirtmiş olayım.
Birkaç yıldır özellikle tartışılıyor.
Hani e, Fecr-i Sadık'ın başlangıcına kadar mı yoksa bitişinde mi kadar mı biz oruç tutacağız ya da yiyip içeceğiz mesela tartışması. Ama ayetin zahirine baktığınız zaman o beyaz iplik derken ip gibi incecik bir ışık belirince, ip gibi olunca o zaman bitirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Tabii şehir kültüründe yetiştiğimiz için biz şimdi e, gökyüzüyle olan bağlantımız kopmuş durumda. Yani gece ben çıkayım balkonda gökyüzünü izleyeyim falan filan dedim ama hiçbir şey göremedim. Niye? Çünkü şehirden gökyüzüne doğru yoğun bir ışık hüzmesi çıkıyor.
Mutlaka.
Bu da e, gök cisimlerini görmemizi engelliyor. Bu ancak e, şehir dışında, köy ortamlarında, köy ortamında gece tabii gökyüzüyle temasımız daha iyi olur.
Daha çok Anadolu'da köylerde, yüksek tepelerde, olan yerlerde.
Dolayısıyla günümüz insanları e, fecrin ne olduğunu görmeden ölebiliyor hiç hayatında. Yani sırf bu deneyimi yaşamak için bile bence bir yaşamak lazım.
Evet.
Yani böyle bir tatil beldesi insanlar gidiyor ya mesela. Onun gibi böyle bir yerlere gidip böyle şu gökyüzünün fecri sadıktır, fecri kazıptır, ayıdır, hilalidir böyle bir görmek e, insana çok hoş duygular, deneyimler yaşatır.
Evet.
Yani e, ben tavsiye ederim mesela böyle e, çok ilginç bir temaşa oluşuyor.
Ama yoğun bir stres yaşantı zor oluyor ama hı hı.
Gökyüzündeki o cümbüş var ya, Necip Fazıl'ın belirttiği gibi, yani o cümbüş, o cümbüş yaşamak, yani o kainatın bizim için nasıl hazırlandığını görmek insana çok müthiş bir ufuk açıyor. Yani kainata hayret nazarıyla değil de, bir reklamda gördüm, hayret nazarıyla kainata bakın. Hayret değil de ibret etme, evet, evet, ibret nazarıyla bakmak e, bizim için daha güzel.
Billboardlarda var hayretle izlemek diye bir.
E, çünkü bizim hayret edeceğimiz bir şey yok. Allah bunu yaratmıştır. <laughs> Onun gücü, kudreti, her şey yeter. Peki bu başlangıcıyla ilgili olan bilgi, bitişiyle ilgili olan bilgi de hadisten öğreniyoruz.
Evet hocam.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde buyurur. Gece şuradan doğu ufkunu gösteriyor. Şuradan diyor e, gelir. Gündüz bu sefer batı ufkunu gösteriyor. E, şuradan giderse oruçlu bir şey yese de yemese de orucunu açmış olur.
Evet.
İleride e, buna dönük oruç e, nasıl açılır, orucu bozan şeylerle ilgili sorular, konulara gireceğiz. Bu hadis birçok soruyu aslında çözüyor.
Hı hı. Zaten çözüyor bu hadis.
Evet. Yani e, vakti girdiği zaman yesen yemesen de oruç bitmiş oluyor.
Bitmiş oluyor.
Yani vakitle mukayyettir. Namaz vakti gibi düşünün. Yani öğlen vakti ne zaman biter? İkindi namazın vaktiyle biter değil mi? Vakti bittiği zaman, ikindi namazın vakti girdiği zaman bitmiş.
E tabi.
Bu da öyledir. Ee, Bir de şu, ben mesela çok hoşuma giden sohbetlerde sürekli kullandığım bir nokta var. Yani Allah ve Resulü kanalıyla bize o kadar sade, anlaşılır bir din göndermiş ki biz şimdi bunu kafamızda bozuyoruz. Yok işte takvim şöyle, yok şu böyle. Halbuki en basit cahil, okuma yazma bilmeyen bir köylü vatandaşı anlayacağı şekilde ifade etmiş. Hilali görürsen tut, görürsen boz.
Yani bir ilme sahip olmak gerekmiyor.
Fecr, tabii tabii. Yani ya gökyüzüne bakabilme aklın varsa yetiyor.
Okuduğun zaman hilale göre
Ya da işte fecri sadık görünce bitir, güneş ufuktan batınca kapat gibi.
batınca
Yani namaz vakitleri de öyle çok ilginç mesela şeylerle dolu. Yani tespiti o kadar basit ki.
evet.
Şimdi biz artık saate o kadar şöyle bakıyoruz, saate o kadar şey olmuşuz ki dakik falan şeyi kopmuşuz. Sıradan bir insan bir dağın başında kaldığı zaman nasıl yönümüzü, yolumuzu bulacağımız o noktada hepsinde kopmuşuz yani. Kıble nasıl bulunur? Çok basit. Yani sıradan bir bedevi, bedevi dediğimiz en cahildi. Yani Arap bedevisi, zır cahil dediğimiz insan bunu çok rahatlıkla e, görebiliyor.
Evet. Çölde yaşayan bulabiliyor.
Kıbleyi bulabiliyor. Şimdi o zaman pusula yok. Çölde gidiyorsun. Her taraf aynı. Nasıl? Gökyüzüne bir bakıyorsun, rotanı buluyorsun.
Evet.
Şimdi bunlar İslam'ın güzellikleri işte. Ne kadar hayatımızı aslında kolaylaştıran bir din olduğunu görüyoruz. Ama biz ne yapıyoruz? Hayatımızı zehir haline getiriyoruz. Olayı bozuyoruz. Sorunuza geçersek, orucun farzları demiştiniz.
Orucun farzları hocam demiştim.
Şimdi orucun tabii ki diğer ibadetler gibi farzı, sünneti, vacibi dediğimiz bir sıralama yok. Ama orucun olmazsa olmazı, yani rükün dediğimiz unsurlar vardır. Birincisi niyet.
Evet.
Niyet etmek. Ee, ayrı başlık altından niyetle ilgili çünkü tartışmalar var mesela. Ona değineceğim ama şimdi birincisi niyet etmek. Ee, oruç tutacağımıza niyet edeceğiz. Ee, ne yapıyoruz? Geceden başlıyoruz. Niyetimizi ediyoruz.
Evet.
Ee, niyetimizi e, illa dille ifade etmeye gerek yok. Kalben söylemiş olmakla niyetimizi şey yapıyoruz.
Sahura kalktığınız zaman da diyor.
E, niyet konusuna ayrıca değineceğim ama sahura her kalkan oruç tutmak için kalkmayabilir yani.
<laughs> Doğru.
<laughs> Mesela adam e, aşçıdır, kalkar e, sofrayı hazırlar ama oruç tutmaz.
Evet.
Değil mi? Veya hanım kocasına sahur e, hazırlar ama onun mutat günüdür. Oruç tutmaz. Değil mi?
Yani dille ikrar etmek noktası nedir?
E, eftaldır ama dille e, Hanefi mezhebine göre Şafii'de olmazsa olmazdır.
Hı hı. Evet.
Şafii'de dille mutlaka yapmanız gerekiyor ama Hanefi'de e, sizin oruç kalkmış olmanız, kastetmeniz, kalben bunu biliyor olmanız yeterli.
Evet.
Ama mutlaka kalben niyetinizi yapacaksınız. Yani illa dille şu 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 uzun cümle kurmanıza gerek yok ama kalben niyetinizi yapacaksınız. Niyet kalbi bir olaydır. Kalben çıkıyorsunuz, oruç tutacağım diye kalkıyorsunuz. Ama mutlaka yapacaksınız.
Evet hocam.
Ee, o niyet konusu bu. Ee, ikincisi e, yememe, içmeme. Orucun birinci, ikinci şeyi budur.
Evet.
Yani oruç zaten tutmaktır, imsaktır. Neyi tutacağız?
Ağzı kapatacağız.
Neyi tutacağız? Nefsimizi tutacağız. Birincisi yeme içme. Çünkü insanın en baskın unsuru Yeme içmedir. Bütün dürtülerden daha yoğundur. Çünkü yeme içme dürtüsü var olma yok olma dürtüsüyle alakalıdır. Yani yaşamayla alakalı bir dürtüdür.
Evet.
Dolayısıyla çok baskın bir dürtüdür. Yani inançlardan, fikirlerden, namustan bile önce gelir. Aç olan bir insan bir süre sonra her şeyi kabul etmeye hazır hale gelir.
Hı hı.
Dolayısıyla yeme ve içme e, keseceğiz. Üçüncüsü cinsel arzularımızı, yani arzudan ziyade yani cinsel ilişki e, olmayacak.
Evet.
Yani bu da nedir? Üçüncü ya da e, dürtülerimizden ikinci baskın dürtümüzdür. Bu dürtüyle biz ne yapıyoruz?
Evet hocam.
En baskın dürtülerimizi dizginlemeye şey yapıyoruz. Bu ne yapıyor? E, işte hayatımızda kendimizi kontrol altına alabilmemizin yollarını Allah bize öğretmiş oluyor. Belli süreyle kendimizi ne yapıyoruz?
Evet.
Tedavi etmiş oluyoruz, düşünüyoruz. Evet, farz dediğimiz olay bunlar.
Evet hocam. Peki hocam bu niyete gelirsek <clears throat> bir Müslüman yattı, niyeti aldı, sahura kalkacağım dedi ama kalkamadı.
Uy- uyuyakaldı.
Uyuyakaldı. Ee, Sabah kalktı, ezan okunmuş veya namaz vakti çıkmak üzere hemen namazını kıldı. Namaza celallendi.
Tutabilir. Yani geceden ben sahura kalkacağım, oruç tutacağım diye e, niyet etti. Yani kafasında var. Zaten niyet e, akşam güneş battıktan sonra başlar yani.
Evet. Tabii. O saatten sonra
Yani siz önceden peşinden niyet edebilirsiniz yani. E, dolayısıyla e, ne yaptı?
evet.
Kalkamadı. Sabahleyin kalkar. Orucu bozacak bir faaliyet olmaz. Devam eder. E, nafile oruçlarda daha farklıdır. Yani nafile oruçlarda nasıl daha farklıdır? Yani e, siz e, oruç tutmak diye bir niyetiniz olmayabilir. Mesela ne yaptınız? E, tuttunuz, e, kalktınız, e, dolandınız. Sonra ya bugün oruç tutayım dediniz. Daha şey olmadan, yani öğlen vakti girmeden, yani zeval vakti girmeden önce ne yaptınız?
Hı hı.
E, oruca niyet edip devam ettirebilirsiniz. Bir şey yemeden devam ettirebilirsiniz. Bununla ilgili bir hadis var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bazen hanımlarını dolaşır sabah kahvaltısında. Yiyecek bir şey var mı der. E, yok dedikleri zaman olur.
Evet, geçen programda so o zaman ben oruçluyum demişti.
E, o zaman ben oruçluyum <laughs> der. E, bu da nafile oruçlar içindir. Ama bütün e, özellikle kaza oruçlarında, e, adak oruçlarında, e, bu tür e, nezir dediğimiz e, adak oruçları, e, kefaret oruçlarında e, gibi, gibi oruçlarda mutlaka belirtmek gerekiyor.
Hı hı.
Ne orucu, niçin tuttuğumuzu belirtmek gerekiyor. E, Ramazan orucunda her gün belirtmemiz gerekiyor. Ama Hanefi mezhebinde İmam Züfer e, mesela muhalif görüş sergiliyor. Yani Ramazan bir kere niyet etmemiş olmamız yeterli diyor. E, çünkü farz olan bir şeydir diyor.
Evet.
Ama e, niyetin kendisi bir ibadet olduğu için Hanefi uleması ve Cumhur ulema e, mutlaka her gün için ayrı ayrı niyet edilmesini söylüyorlar.
E tabii canım.
Çünkü niyetin kendisi de bir ibadet.
Evet.
İnnemel amalu bin niyet diyor. Ameller niyetlere göredir. Hadisi mucibince e, ne yapıyor?
Buradan
Yani niyetin e, olduğunu söylüyor. E, niyet konusuyla ilgili detaylar e, ileride anlatalım.
Allah razı olsun hocam.
Çünkü konu uzun bir konu.
Hocam orucun sünnetleri ve adaplarına bakarsak farzını konuştuk.
Orucun sünnetleri, adapları birincisi nedir? Sahura kalkmak.
Evet.
Oruçta biz e, ne yapacağız? Sahura kalkmamız gerekiyor. Sahur ne demek? Yani gece kalkmak demektir. Seher diyoruz mesela, sahur diyoruz hepsi.
Hı hı.
Gece kalkıp e, Fecr-i sadık doğmadan önceki süreçte kalkıp bir şeyler yemektir. Yani bir şeyler yemek derken illa tıka basa yemeye de gerek yok. Bir bardak su bile daha içme, içersek bu bile yeterli. Çünkü gece kalkmış olmak bile ayrıca bir ibadettir. Yani geceden bazıları şimdi yapıyor mesela, gece uykusunu bozmak istemiyor.
Evet.
Geceden yatıyor. Ondan sonra sabaha kadar uyuyor, kalkmıyor sahura. Eftaliyetten mahrum kalıyor. Çünkü gece kalkmış olmak bile bir ibadettir. E, gece kalkın bir bardak böyle olsa bir su için öyle yatın denir. Çünkü gece kalkan kişiye melekler ayrıca mağfiret eder. Çünkü siz gecenin bir vaktinde sırf Allah rızası için kalkıyorsunuz ve e, o niyete göre yapıyorsunuz.
Tatlı uykunuzu bölüp,
Ha, yani bir de e, sahurun o seher vaktinin o güzelliklerinden ne yapılıyor? Menfaatlenmiş oluyor. Çünkü gecenin e, belli saatlerinde rahmet melekleri iner. Son üçte, üçte bir noktasında. Hatta Allah'ın rahmeti, Allah diyor ki ben işte gece diyor işte e, yeryüzüne inerim ve kullarım benden bir şey istiyor mu? Tabii inerim derken e, bu şahs olarak değil de manevi anlamda.
evet.
İşte kullarım benden bir şey istiyor mu, talep ediyor mu şeklinde inerim diyor. Yani bunlar nedir? E, gecenin bir vaktinde biz ne yapacağız? Kalkacağız e, sahura, e, sahur yemeğimizi yiyeceğiz. Ama dediğim gibi illa tıka basa karnımızı doyurmamıza gerek yok.
Evet.
Sahurun e, özelliği de şudur. E, biz e, sahuru mümkün oldukça geç saatte kalkmamız eftaldır.
Evet.
Yani son dakikada mesela nedir? Bugün Ankara'da işte çeyrek, üçü çeyrek geçe e, imsak doğuyor. Yani işte iki buçukta, ikide kalkıp o süreçte e, sahurumuzu yapıp arkasından e, biraz Kur'an okuyup sonra sabah namazımızı kılıp ha, yani sabah namazımızı kılıp namazımızı kıldıktan sonra kalkmamız bizim için daha hoş bir şey olur.
Namaza yakınlaştırmak, yani yakın olmak.
Yani zaten e, Peygamberimiz öyle buyuruyor. E, sahuru geç e, yapın ama iftarı erken yapın.
Yapın. Evet. Bu da sünnetten herhalde.
Evet. Adab ve sünnet ama bu insan fıtratıyla alakalı. Yani ne kadar geç yaparsanız o kadar daha e, az tutmuş olursunuz. Şimdi diyelim gece birde kalktınız, birde yattınız, birden itibaren tutmuş oluyorsunuz ama e, yani <laughs> kendinizi tutmuş oluyorsunuz e, yiyeceklerden, içeceklerden.
Tokluk hissi daha fazla oluyor.
Bu da neye yol açıyor? E, belki dayanma gücünüzün azalmasına neden oluyor. Şimdi e, tabii herkesi kendimiz gibi düşünmemek lazım. Yani bedensel iş yapan insanlar var, gün boyu e, koşturan e, insanlar var, polisi var, inşaatçısı var, çiftçi köylüsü var.
Tabii.
Yani bunlar şu anda tam e, işlerin yoğun olduğu zamanlar. Yani sabah seher vaktinde çıkıyor.
Meslek hayatında yoğun olan insanlar var tabii mutlaka.
Evet.
Yoğun insanlar da ister istemez e, onlar için daha faydalı oluyor.
Yani tabii. Şimdi ikincisi iftar.
Evet hocam.
İftar. Az önce bahsettik iftardan. Hı hı. İftar neydi? Güneş batmasıyla ne oluyor? İftar vakti geliyor. İftar yani açmak demektir. Neyi açıyoruz? Orucumuzu açıyoruz. Orucumuz e, vaktin girmesiyle oruç bitiyor.
Hı hı.
Yani biz orucumuzu e, neyle açmamız müstahap ya da sünnet? Hurmayla.
Hurmayla.
Hurma. E, yoksa su.
Yoksa suyla açmamız gerekiyor.
Evet.
E, bunlar sünnet, müstahap e, durumlar. Yani başka bir şeyle de açabiliriz ama e, bunlar birinci öncelik hurma, yoksa işte su, öyle orucumuzu açmamız faydalı olur.
Hı hı.
E, tabii e, hurma e, illa e, bir sürü karnımızı doyurmamıza gerekmez. Yani bir hurmayla da açıp ondan sonra yemeğimize devam edebiliriz. Veya sadece Peygamberimiz zamanında sadece hurmayla adamlar e, oruçlarını açarlardı ve onların yemeği bu olurdu. Yani bir avuç hurmayla e, yerlerdi.
E, tabii.
Ama biz ne yapıyoruz? Hurmayı bir e, eşantiyon gibi atıyoruz, lap lap. <laughs> Ondan sonra gidiyor.
Garnitür gibi önden alıp
Arkasından bakıyorsun masa donatılmış. Bir ondan bir şundan bir bundan. E, ondan sonra üstümüze bir ağırlık çekiyor. Ondan sonra namaz kılmaya zorlanıyoruz tabii ki.
evet.
E, şimdi e, mesela şunu da sorabilirler. Hocam önce namaz mı, iftar mı? <laughs> Mesela genelde bunu çok sorarlar. E, Peygamberimizin buyurduğu gibi önce e, kişinin e, iftarını açması müstahap.
Evet.
Çünkü niye? Bir oruç e, size baskın galebe çalar. Namazınızı, e, namazınızı nasıl kıldığınızı bilemezsiniz.
Nefis ağır basar.
Bir an önce kılıp da yemek yiyeyim düşüncesinde olursunuz. Aklınız namazda değil de yemekte olur. Namazdaki o huşuyu kaybedersiniz. Bunun için öncelikle ne yapılır? Oruç açılır. Daha sonra namaz.
Hı hı.
Hatta Mekke ve Medine'ye gidenler, Ümre'ye gidenler Ramazan zamanında bunu görürler. Mesela Ramazan zamanında ezan ile kamet arasında epey bir boşluk bırakırlar.
Evet.
Çünkü insanlar orada orucunu açıyor. Orada sofra kurulur direkt camide, Mescid-i Nebevi'de, Mescid-i Harem'de. E, hayır sahipleri açmıştır sofrayı. Siz de açabilirsiniz. Yani herkes açabilir.
Sebil.
E, bunun bir şeyi yok. E, yani kimseden izin almanıza gerek yok. Bohçanızı doldurursunuz, yiyecek mi yiyecek bir köşeye serersiniz. E, mutlaka beş on kişi gelir. beş on kişinin iftarını açmış olma ile karşı karşıya kalırsınız ki bu da sevabı çok yüksektir, büyüktür.
Hı hı.
Dolayısıyla e, oradaki sofralardan birisine oturulur. Genellikle ağırlıklı olarak hurma ve zemzemdir ama e, dışarıda yemek de verilir.
Hı hı.
Yaklaşık beş dakikalık bir süreç. beş belki yedi sekiz dakika şu an tam. O, yani beş on dakikalık bir süreç. O süreçte insanlar iftarlarını yapar. Arkasından namazlarını kılarlar. Türkiye'de pek bu yaygın bir durum değil ama belki bazı bilmediğim camilerde yapılıyorsa bile bu Kur'an'ın uygulanması e, gerekir.
Evet.
Yani ezan ile kamet arasındaki o süreci uzatıp orada en azından insanlar orucunu açsın. Yani tam teşekküllü bir yemek yemese bile yani şeyi bastırsın, açlığını bastırmış olsun.
Yani bu, Türkiye'de genel manada bu yok. Ayrı bir kültür var.
İftar, iftarla ilgili yani müstahaplarımızdan bahsettik. İftardan bahsediyoruz, devam ediyoruz.
Evet hocam. İftar duasıyla alakalı neler söylersiniz hocam?
İftar duası e, sünnettir.
Evet.
Yani e, mutlak
İftardan önce e,
Yemek başlamadan önce ailecek toplu bir şekilde bir dua etmek sünnettir.
Evet.
Resulullah'ın e, sünnetine geçen dua genellikle herkesin bildiği, televizyonlarda sürekli verildiği dua şudur. Allah'ım senin rızan için oruç tuttum, sana iman ettim, sana güvendim, senin rızkınla iftar ettim, orucumu açtım, Ramazan ayının yarınki gününü oruç, oruç tutmaya da niyet ettim. Artık benim geçmiş ve gelecek günahlarımı bağışla. Mesela niyeti öbür gün niyetini de şimdiden peşin etmiş oluyoruz.
Evet. Zaten iftardan peşine aradan kurt unutma zahmeti gidiyor.
Yani böylelikle <laughs> unutma zahmetinden kurtulmuş oluyoruz. Yani İslam şey bir dindir, tedbirli bir dindir. Yani fırsat eldeyken fırsatı ganimet bileceksiniz düsturu vardır bizde. Bu nedir mesela? En büyük fırsat zamandır. Zaman fırsatını biz ganimet olarak bileceğiz. Çünkü e, insanoğlunun biliyorsunuz insan kelimesinin anlamı nisyandan geliyor. O da unutan demektir.
Unutkan, unutan kişi, yanılan.
Yani insan kelimesinin içerisinde bile bir eleştiri var. Bakın insana dönük bir eleştiri var.
Evet.
Artı insan fıtratını tanımlayan bir unsur var. O da unutma. İnsanın en önemli mükafatıdır aslında unutmak.
Özelliği mükafat olarak değerlendiriyorsunuz.
Evet, mükafattır. Çünkü insanlar unutmadığı zaman birçok şeyi unutmasa ne olur? Kafayı sıyırır yani. Acı günlerimizi unutmamamız lazım. Bazı olayları unutmamamız lazım ki beyin yeni olaylara ne yapsın? Yer açsın. Yani hafızayı ne yapıyoruz? E, temizlemiş oluyoruz. Kullanılmayan bilgiler e, çöp kutusuna.
Hard disk bize.
Oradan da kalıcı olarak silinmeye gidiyor. Yani unutmak önemlidir.
Evet.
E, bunun dışında mesela başka dualar da gelmiştir. Ey bağışlaması bol olan Rabbim, beni, ana babamı ve müminleri hesap gününde bağışla.
Evet.
Niye e, e, dua önemli? Çünkü oruçlu birisinin duası makbuldur. Bir de duanın kabul olduğu saattir, e, e, iftarın olduğu saat. E, dolayısıyla o saatte ailecek toplu halde dua etmeyi alışkanlık haline getirmek de bence faydalıdır. Bunu yapmak lazım. Çoluk çocuk, küçük çocuklar en azından bunu öğrenmiş olurlar. E, burada anne babaya dua edilmesi de önemli. Çünkü çocukların anneyi babayı hayırla yad etmesi, bu da bir güzelliktir. Dolayısıyla biz birçok güzellikleri bir arada yaşamış oluyoruz. Hem karnımızı doyuruyoruz hem böyle bir dua molası yapmış oluyoruz.
Evet hocam.
Çünkü biz duayı hayatımızdan kopar, koparıyoruz. Yani birbirimize dua etmeyi bir süre sonra unutuyoruz. Biz duayı ne olarak algılıyoruz biliyor musun? Başımız sıkışıyor, elimizi kaldırıyoruz. Allah'ım bize şunu ver, bunu ver. Bunu dua olarak algılıyoruz. Dua bu değil ki.
Evet.
Dua nedir? Dua yeri geldiğinde bütün Müslümanlara dua etmektir. Yeri geldiğinde e, insanların hayrı için yapmaktır. Yani duanın kendisi bir ibadettir.
Evet.
Duanın kendisi bir ibadettir. Sıkıştığın zaman dua etmek değildir. Yani sizin bir dostunuz var, sadece sıkıştığı zaman sizi hatırlıyorsa yani nedir? E, orada bir sıkıntı var demektir. Yani iyi zamanda da gelmeli, kötü zamanda da gelmelidir.
Her zaman dua etmeli yani. İftar vakti başka bir zaman.
Evet, yani yani duanın kendisi de bir ibadettir. Dolayısıyla biz yemek yerken yaptığımız duayla bile ibadet ediyoruz ve ibadet sevabına nail oluyoruz ve o duası makbul olan insanların biri amin der
Veya dua kapısı açık olur.
ya da dua kapısı açık olur.
Dua kapısı açık olur.
Bir anda e, nail oluruz. Bir de dua ederken e, cimri davranmayalım yani. İsteyelim isteyebildiğimiz kadar. Allah'ın rızkı boldur. Yani Allah'ın hazinesinden bir şey eksilmez. Allah e, Dua konusunda bonkördür.
Evet.
Yani bu konuda ya şunu isteyeyim mi, şunu istemeyeyim mi, şöyle yani meşru olan her şeyi söyleyebiliriz. Arkadaşımız için, dostumuz için. Yani sadece bazen egoist yapıyoruz. Kendimiz için istiyoruz, işte diğer insanlar için istemiyoruz. Öyle olmaz.
Yani
Biz toplumun bireyiyiz, toplumun çarkıyız. Toplum güzel olursa biz de güzel oluruz. Türkiye devleti iyi bir devlet, zengin bir devlet olursa biz de bu nimetten faydalanırız. Fakir bir devlet haline gelse, Suriye örneğini mesela, birçok seyircimiz mesela Suriyelileri görüyor, biliyor.
Allah muhafaza.
Suriye örneğini mesela toplum olarak bozulursa, e, devlet bozulursa biz istediğimiz kadar güzel olalım.
Yapı bozulduğu zaman
E, işimiz rast olsun, kapımızın dibinde arabamız olsun. Mesela Antep'te insanlar görüyor, zengin insanların e, Suriyeliler arabalarla geziyor. Ama nedir?
evet.
Toplumda gelir dağılımı adil olmadığı için o adam o arabasıyla kaçmak zorunda kalıyor. Her şey eline gidiyor. Dolayısıyla e, dualarımızı bereketli olması için toplumu da katmamız lazım. Bütün Müslümanları katmamız lazım. Hatta bütün insanları katmamız lazım. Yani Allah kafirlere akıl fikir versin, ıslah etsin gibi dualarla da bir şekilde. Çünkü onlar ne kadar ıslah olurlarsa bize o kadar az musibette bulunurlar. Dolayısıyla biz dilimizi güzelliklere ve dualara alıştırmamız lazım. Bedduaya alıştırmamak gerekiyor. Ama bizim toplum beddua kültürü daha baskın bir kültür.
Maalesef biraz
Hemen en ufak bir şeyde beddua ederiz. Anneler eğitim sürecinde çocuklara büyütürken en ufak bir şeyde hemen beddua ederler. Kör olasıca falan filan diye mesela. Böyle ağzı açılmadık bir sürü ilginç beddualar vardır mesela.
orijinal beddualar var yani.
Orijinal beddualar vardır yani. E şimdi dolayısıyla biz e, oruçla çocuğa dua etmeyi, bedduadan önce dua etmeyi öğretiyoruz. Duanın kapsamında geniş tutarak toplumun bir ferdi olduğumuzu da göstermiş oluyoruz. Yani ne kadar çok, yani bu sünnette geçen duadır. Yani bu duaya istediğiniz şeyi katabilirsiniz. Yani güzel duaların hepsini katabilirsiniz. Eşler birbirleriyle dua etsinler, aralarındaki <clears throat> muhabbetin arttırılması için dua etsinler.
Dua,
Allah'ım işte bu Ramazan'ın bereketi ve hürmetine aramızdaki sevgi ve muhabbeti arttır e, gibi dua edebilirler. Nifak ve fitne ülkemizden kalksın, toplum güzelleşsin diye dua edebilirler. Yani illa bir şeye şartlanmanın bir şeyi yok. Hani kalıp bir kalıp alırız ama o kalıbın içerisinde diğer şeyler de yapabiliriz. Tabii duanın kabul olmasının şartların başında e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e e, e, salavat getirmekle başlanır. E, aline, ashabına salavat getirmekle başlanır. Müslümanlara, akrabalara, büyüklerimize böylelikle hiyerarşik olarak en son kendimize dahil etmemiz gerekir diyoruz.
evet.
Dolayısıyla iftardaki dua nedir? Önemlidir. E, duayı biz ne yapacağız? İhmal etmeyeceğiz diyoruz.
Tabii şu anda içinde bulunduğumuz ortamda şu üç beş yıldır, on yıldır özellikle on bir Eylül'den sonra Irak'tan tuta, tutun son Suriye'ye kadar ki ümmet coğrafyası tamamıyla kana alıyor. Dolayısıyla dua dediğiniz gibi nasuh ile yapıldığı zaman ki bütün ümmete, Müslüman kardeşlerimizin hepsinin ellerini açıp Ya Rabbi Suriye'deki, Mısır'daki, işte diğer e, İslam ülkelerindeki kardeşlerimizi, tabii dua çok önemli hocam.
Pozitif etkisi vardır.
O yüzden ben biraz daha dua ile ilgili devam ederseniz diye.
Tabii pozitif etki. Tabii. Duanın pozitif etkisi vardır. Dua e, hani enerji, pozitif enerjiye yar. Yani sadece o değil, sizin içinizdeki negatif enerjiyi de alır dua. Öyle manevi bir şey vardır.
Evet.
Yani duamı kabul olmuyor diye bir köşede zırlayıp e, inkar etmek veya ben bir daha dua etmiyorum demek bir anlam yoktur. Duanızın kabul olmaması bile sizin sevap almanızı engellemez. Siz dua etmekle Allah'a iltica etmiş oluyorsunuz. Siz ona da sevap almış oluyorsunuz. Artı e, Allah mesela Kur'an'da söylüyor, yani insan diyor bazen kendi şerri için de bir şeyler ister diyor. İnsan cahildir çünkü kendi, <clears throat> kendine şer olabilecek bir şey için de ısrarcı isteyebilir. Allah mesela bunun şer olduğunu bilip ne yapabilir? Ee, bizim için daha hayırlı bir şeye bunu dönüştürebilir. Yani dolayısıyla kabul olmadığı zaman bile benim için belki bu daha hayırlıdır düşüncesiyle, ki bu da ayettir.
Evet.
Ee, ne yapmamız lazım? Ona dönüşmemiz lazım. Yani aklımızı negatifliğe değil pozitife dönüşmemiz gerekiyor. Peygamberimiz çokça yaptığı dualardan birisi mesela e, yalnız oruçlar iftar etsin. Yemeğinizi iyi insanlar yesin ve melekler size dua etsin şeklinde çok dua ederdi.
Evet.
Oruçların bizim soframıza yemek yemesi bize soframıza bereket katar. Meleklerin dua etmesi zaten ayrı bir olaydır. Yani duanın kendisi bir ibadet. Seyircilerimize <laughs> bize dua etmelerini söylüyoruz. Dualarını biz de unutmasınlar diyoruz.
İnşallah. Dua çok önemli hocam.
Evet, yani biz de bütün seyircilerimize buradan dua etmiş olacağız yani.
Bütün ümmete Allah yardımcıları olsun.
Amin.
Şimdi kısa bir ara verelim hocam. Ee, müsaade ederseniz. Ee, bir dahaki programa da zaten e, diğer konularda özellikle bu müstahaplara devam edeceğiz.
Müstahaplara devam edeceğiz. Evet.
Seferiyet konusu var ki e, uçakla alakalı meseleler de var.
Evet.
Değerli izleyiciler, e, bugünkü programımızı burada bitiriyoruz. E, hepinize hayırlı iftarlar diliyoruz. E, cümleten hayırlı akşamlar.